Evet, günaydın çocuklar. Şimdi 7. sınıf Berkay Yayınlarına ait matematik kitabından sayfa 92 birlikte çözmeye çalışalım. Hemen şunu belirteyim. Sabahın çok erken saatleri, komşuları rahatsız etmemek için sesimi çok yükseltmemem gerekiyor. Sırayla soruları çözelim. Oldukça kolay sorular arkadaşlar. Şimdi hangi sayıdan biri çıkarırsak 2'yi buluruz? Elbette neyi? Evet, elbette 3'ten 1 çıkınca 2 kalır. Bu nedenle üçgen 3'tür. Şimdi burayı toplarsak nedir burası? 11'dir. Sol taraf yıldız artı 6 11. Ne ile 6'yı toplarsak 11 olur? 5 ile. Bu nedenle yıldız 5'tir. Öncelikli olarak burada hangi işlem yapılır? Kare işlemi. Yani üst işlemi yapılır. 16 eksi 1. Kare artı 11. Sağ taraf 16'dan 1 çıkarsa 15 kalır. 11 ile neyi toplarsak 15 olur? Ya da 11'e kaç eklersek 15 olur? 4. Sağ taraftan bölme işlemini yapalım. Sağ taraf 14'ü 2'ye bölersek 7 olur. 10'dan kaç çıkardığımızda 7 olur? 3 çıkardığımızda böylece her bir sembolün karşılığını ne yapmış olduk? Bulmuş olduk. Evet, tahtadaki işlemi buraya alalım. Şimdi öncelikli olarak hangi işlem yapılır burada? Parantez içi önce yapılır. 8 eksi 3 5 ve daha sonra da çarpma işlemi. Burası 20 olur. Sol taraftaki işlemimiz herhangi bir işlem yapmayacağız orada. Ne yapacağız? Yorum yapacağız. Şimdi hangi sayıdan 12 çıkarsa 20 kalır? 32'den 12 çıkarsa 20 kalacağı için yıldızın cevabı nedir? 32'dir. Evet, üçüncü soru denklemlerle ilgili bir soru. Terazi neymiş? Dengedeymiş. Dengedeyse o zaman her ikisinde yer alan cisimlerin ağırlıkları toplamı nedir? Birbirine eşittir. Şöyle eşittir diyelim. Her bir cismin kütlesi belirtilmiş. Buraya tekrar şu şekilde yazdık. Şimdi bunları ne yapacağız? Her bir kefedeki ağırlıkları toplayacağız.
Yuvarlak olan şu cisim x kilogrammış. Artı, şimdi yeşilden bir tane var. Öyleyse artı 1. Sarının ağırlığı 3 kilogram. Kaç tane var? Burada 5 tane var. Öyleyse 5 çarpı 3'ten burası 15'tir. Eşittir. Yeşil 1'di. Buradan kaç tane var? 3 tane. Öyleyse 3 çarpı 1 3. Artı bunun x olduğu için 2 tane olduğundan 2x artı sarıdan 2 tane var ve kütlesi 3 olduğundan 6. Şimdi burayı tekrar düzenleyip yazalım. 1 artı 15 16. X artı 16 eşittir. 2x artı 6 artı 3 9. Bizden ne istiyordu? Dengede olma durumunu belirten eşitliği yazın diyordu. Böylece ne yapmış olduk? Yazmış olduk. Evet, aynı sorunun B şıkkını çözeceğiz. Ne diyor? Terazinin her iki kefesinden birer tane şu yuvarlak olan mavi renkli kütleden alınıyor. O zaman şöyle birer tane dediği için ne yapalım? Çarpı diyelim. Buradan almış gibi olalım böylece. Şimdi kütlelerin denge durumuna bakalım. Belirten eşitliği yazın diyor. Şimdi bir tane yeşil var. Yeşil ne kadardı? 1 kilogram. Öyleyse 1 artı sarı renkli küpten kaç tane var? 1, 2, 3, 4, 5. Bir tanesi 3 olduğundan 5 çarpı 3 diyelim. Şöyle yazalım. Eşittir. Yeşilden kaç tane var? 3 tane var. 3 çarpı 1. Çünkü bunun bir tanesi 1 kilogram. Artı sarıdan 3 tane, 2 çarpı 3. Düzenleyelim burayı. 1 artı 15 eşittir 3 artı 6. Toplarsak 16 eşittir gibi yazalım ama aslında eşit değil. 9. Gördüğünüz gibi terazi dengede mi? Pardon, şurada bir tane ne ekleyecektik arkadaşlar? Pardon, düzeltelim onu. Şurada bir tane ne var? X kilogram var. Artı şuraya x'i eklememiz lazım. Artı x. Böylece denge durumunu gösteren ifade bu. C şıkkında aynı soruda bizden ne isteniyor? Terazinin her iki kefesine ikişer adet sarı renkli küpten konulması isteniyor. Hemen ne yapalım? Şöyle iki tane buraya koyalım. Böyle koyduğumuzu kabul edelim. İki tane de buraya koyalım. Bakalım denge durumu nasıl? Evet, yazalım denge durumunu gösteren ifadeyi.
Şimdi bir tane burada mavi renkli var. Kütlesi x kilogram. Öyleyse x artı bir tane yeşil var. Yeşil 1 kilogram artı 1. Kaç tane sarı var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tane 3 var. 7 çarpı 3 eşittir. Burayı şöyle alalım. Orada yer kalmayacak. Hatta şöyle yapalım. Şöyle aldık. Tamam. 2 tane mavi var. X olduğundan 2 tane X. Artı 3 tane yeşil var. Yeşil 1 kilogram. 3 çarpı 1 3 artı. Kaç tane sarı var? 4 tane. 4 çarpı 3. Son durum nedir? X artı 20. Şurası 7 çarpı 3 21. Bir de 22 var. İşte 1 var orada. 22 eder. 2x artı 4 çarpı 3 12. 3 de burada var. 15. Böylece denge durumunu gösteren eşitliği ne yapmış olduk? Yazmış olduk. Böylece 3 tane soru ne yapmış olduk? Birlikte çözmüş olduk. Görüşmek üzere gençler, çocuklar, hoşça kalın.